Selam. Bugün güzel bir spagetti yapacağız. Malzemelerimi söyleyeceğim şimdi size. Bayılacağınızı düşündüğüm bir tarif olacak. Spagetti ve makarna sevenler beni çok iyi anlayacaktır şimdi. Çakma Alfredo sos gibi düşünebilirsiniz. Bunun için malzemeler bir kaşıktan biraz fazla krem peynir, kabak, havuç, taze yeşil soğan, taze kuru soğan, biber, isterseniz kerevizle çok rahat bir şekilde zenginleştirebilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, bu benim kendi buluşum olan çakma Alfredo sosum. İçerisinde sıvı yağ koyduğum tencereme bir yemek kaşığı kadar un ekliyorum. Ve bunu çok fazla kavurmadan biraz sadece pembeleşmeden pişirmeye çalışacağım. Ve göreceksiniz şimdi. Evet, yavaş yavaş unlar kavruluyor. Burada spagettim pişiyor. Burada da babam spagetti yemediği için ona da erişte hazırlıyorum. Unun çok fazla kavrulmasını beklemeden yağın içerisine düşmeyen <laughs> bir krem peynir bırak. Bunu halledip geleceğim. Evet. Krem peyniri tencereme atmayı başardıktan hemen sonra içerisine krema efektini yoğunlaştırmak için süt ekliyorum. Süt ısıyla buluştuğu anda içinde bulunan unu biraz daha kıvamlı hale getirecek sosumu. Görüyorsunuz, içinde krem peynirim de eriyor. Biraz daha süt. Krema tadının baskın olmasını istemezseniz burada pişmeye devam eden makarna suyundan da ekleyebilirsiniz. Evet, makarnanın çok fazla pişmesi taraftarı olmadığım için al dente pişiriyorum. Sonra sosun içerisine sebzelerim de ölmesin diye biberlerimi atıyorum. Özellikle sotelemedim. Ocak temiz. Hemen arkasından havuçlar. Sadece 2 dakika yumuşamasını bekledikten sonra kalan malzemelerimi ekleyeceğim.
Karabiber ekliyorum. Karabiber seviyoruz. Zaten yumuşak sebze olan kabak ve yeşil soğanın çok fazla erimemesi için sona bırakma kararı alıyorum her seferinde ve karıştırıyorum. Peynirin lezzetinin tamamını sebzelere geçmesi için sadece 2 dakika daha bu şekilde kaynamasını bekleyeceğim. Evet, servis ve sunuma geçtim. Umarım başarabilirim. Tek elle bir hayli zor oluyor çünkü. Görüyorsunuz, sebzelerim hala taze ve diri. Alfredo sos severler.
Şöyle bir hareket olsun burada.
Dışarıda artık bu makarnayı yapmaya son. Bayılacaksınız. Arkadaşlar mutlaka deneyin. Muhteşem bir lezzet. Bayılacaksınız. Afiyet olsun.